Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber rastgele bir ödül açıyoruz diyecektim ki Shelly'e bu kostümü açtık. Çok iyi değil mi? 15. Bir dakika, bir dakika. Ha. Neyse arkadaşlar. O zaman bugün sizlerle beraber modlu Brawl Stars oynuyoruz. Nasıl diyorsanız direkt yani Brawl Stars'a böyle bir mod yüklüyoruz ve oynuyoruz. Bu arada hediyelere baksanıza, çok iyi değil mi? Ha, önce bunları almamız gerekiyor. Bunu da al. Al bunu da. Reklam mı istiyorsun oğlum? Bir dakika arkadaşlar, bekleyeceğiz. Bu arada bu modda maalesef reklam var. Yani bu yüzden azıcık sıkıntı olabilir ama olsun. Biz böyle de oynamayı deneriz. Ha, tamam, şimdi alabilir miyim? Aldık bunu da. Lan nasıl önceki? Ha. Arkadaşlar, bu moddan sıfır başladığımız için bize bu karakterleri almamızı istiyor. Bu arada arkadaşlar, bende normalde bu karakterler var. Ama maalesef ki bu modda bu karakterleri alamıyoruz. El Primo'yu açmama az kaldı. Lan çüş! Ben bu kadar elmas mı vereceğim? Reklam izleyin 100 elmas. Bu ne kadar? 290 yok abicim. Lan oğlum, bu nasıl oyun ya? Ya oyun diyorum, bu nasıl mod?
Hol dir die Revolut-App und entdecke modernes Banking.
Mod ya abicim, bu nasıl mod? Oyun.
Let's go get it.
Lan abi, daha oynamadık ki. Al 200. Arkadaşlar, ben bunun ne olduğunu anlamadım. Büyük ihtimalle bu bir şeyler yapmak içindir. Neyse ben azıcık bir oynayıp videoyu durdururum arkadaşlar. 266 elmasımız var. Evet arkadaşlar, ben azıcık oynayıp geliyorum. Bir dakika. 3, 2, 1. Azıcık oynayıp. Evet arkadaşlar, oynadık maçımızı. Birinci olduk ve çok mutluyum diyemeyeceğim. Mega kutu açıyoruz. Karakter çıkmayacağını biliyorum. Öylesine açtım.
La bu ne ya? Bilet mi? Aa, 190. Lan Brawl Pass ne alaka? Nasıl ya? Ben şimdi oyuna para mı yatıracağım? Ha yok. Aa, iyi o zaman. Elmas da alınıyor. Ya ben elmas toplayayım. 26 kademesi nerede lan? Ha, 26 kademesi nerede? Lan 26 kademesi. İstediğin savaşçıyı açma şeyi nerede? Lan nerede? Lan ay ben. Arkadaşlar biz elmas kazanıp duralım bir dakika. Reklam izle, elmas kazan bir dakika. Ya oğlum biz neden bu oyuncu simgesini aldık? 1 milyon tane oyuncu simgemiz var, bunu kullanıyoruz. Heh, neredeydi oyuncu simgeleri? Heh. Şu güzeldir. Bunu aldım ben. Neyse hadi o zaman dükkana gidip şuradan elmaslar alalım da. Nereden alıyorduk ya? Nereden alıyor? Ödüller buradan. Reklam izleyeceğiz arkadaşlar. Özür dilerim. Ama ben nasıl diyeyim? Reklamlarda durdurmayacağım videoyu. Siz de izlesenize ya. Ya ben sıkılırım. Neyse. Arkadaşlar ben asla videoyu durdurmayacağım gibi hissediyorum. Belki oynarken durdururum. Çünkü oyunun ne kadar rezil olduğunu gördüm ben. Ay oyunun diyorum, modun. Siz de görmeyin istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar ben şey yapacağım da abicim bir star hediyesi istiyorum ben. Star hediyesi verin bana. Lan oğlum ya. Lan oğlum otelin yastığı. Ay otel diyorum. Şey Almanya'daki evin yastığı şey kokuyordu. Ne diyeyim ona şey. Kavun. Lan oğlum bir yastıkta kavun mu yedi? Lan hadi ya. Lan hadi lan. Bu arada arkadaşlar ben oynamadım bu sefer. Bu sefer ben oyun oynamadım. 400. 500.
Let's go, guys. I have just got 890,000 gems all for free from this game. This literally took me like 5 minutes to do, and all of you guys download this game.
Arkadaşlar bu arada bu mod çok iyi değil mi? Siz de beğendiniz modu. Arkadaşlar bunun oyunu da varmış. İsterseniz ben bunun oyununu da oynarım. Yani aynıdır diye düşünüyorum.
Ben gerçek Brawl Stars'ta mıyım bu arada? Ben Brawl Stars'ta mod yükledim de bu mod mu bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Ama bu mod değil galiba. Bu galiba sahte Brawl Stars. Bilmiyorum. 690 elmas. Yine biz şuradan ödüllerden 100 elmas alalım. 700, 790 elmas.
Hol dir die Revolut-App und entdecke modernes Banking.
Oy abi az kaldı. Abi çok az kaldı. Hatta şimdi giriyorum. Brawl Pass alayım. Haydi haydi. Alıyorum. Aldım. Artık Brawl Pass'imiz var arkadaşlar. Yes ve artık Brawl Pass'imiz var lan. Ödüller. Lan oğlum ödülleri bile mi reklamlı oluyoruz ki? Neyse. Nita'yı açıyor muyuz bari? Nita'yı açıyoruz galiba, bilmiyorum. Ya bende normal Brawl Stars'ta benim Nita'm var bu arada. Yani bende diğer karakterler var. Biliyorsunuz benim Brawl Stars hesabımı ama artık Brawl Stars oynamıyorum bu arada. Sadece böyle mod falan oynuyorum. Yoksa normal Brawl Stars oynamıyorum, artık sıkıcı geliyor bana. De hesabım falan çalınmıştı. İki kere hesabım çalındı benim. Lan haydi haydi haydi. Lan oğlum. Bu nasıl star hediyesi açılımı kanka? Lan oğlum. O kadar altın efsaneviden gelmiyor. Abicim gel. Ha. Bunu alıyorduk. Nita'yı açmamıza bu kadar elması alıyor da. Ha, daha 100 elmas alamıyoruz. 80 kredi alalım bari.
Hol dir die Revolut-App und entdecke.
Bu oyunda bana daha zor geldi karakter açmak. Almak. Al yani kankacım, al. Birazdan El Primo'yu alacağız da neyse hadi. Lan haydi haydi. Lan haydi.
Ay, lan oğlum bu nasıl bir reklam? Lan bu nasıl reklam? Oğlum bu nasıl reklamdı arkadaşlar? Azıcık canice bir reklamdı. Yok. Oyununuzu değerlendirmeyeceğim. Tüm savaşçılara aynı kredi mi? Yok. Dur. Lan oğlum Max'i açtığımızı düşünüyorum da. Oğlum biz Max'le oynuyoruz lan. Bir dakika, günlük hediyeler var mı? Yok. 150. Ha, 100 elmas alalım. Ama biz neden hep elmas alıp duruyoruz ya? 150 elmas alıp duruyoruz. Ama elmas alalım yani. Elmas gerekli bir şey. 290 elmas, tamam mı? Arkadaşlar unutmayın 290 elmas. Ben şimdi sana göstereceğim 290 elması. Direkt alacağım El Primo'yu arkadaşlar.
Hol dir die Revolut-App und entdecke modernes Banking.
Çünkü çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar bu oyunda direkt reklamla elmas alabildiğimiz için çok yani iyi, istediğimiz kadar reklam izler. Bir de 300 elmas mı veriyor yanında?
All right, who am I here with today?
Ben bunu hayatımda almama gibi bir şeyim yoktu da.
Bro, I'm doing an interview. Why are you always on your phone?
Hayır ya, yine mi bu?
Talking to my girl right now.
You know, Talkie Chat.
Ha, bu nasıl reklam ya?
What is that?
Oh, it's my AI girlfriend.
AI girlfriend.
Ben şu anda videoyu da durduramam.
Yeah, you can filter appearance, like the way you want them to talk and everything, bro.
Ne yapacağız?
This my baby for real.
Oğlum bit lan reklam.
Bro, for real, so you really be on there?
Ya rezil olduk ya.
Yeah, you can capture and share special moments and everything, bro.
Abicim lütfen kimse bir şey yapmasın.
We have like so many memories together.
Vallahi rezil olduk.
For real, on there?
Yes, bro, literally.
Bro, you will not get off your phone.
Lan oğlum başlayalım tarih.
Bro, I'm gonna have to download that. He says called what?
Haydi.
Talkie Chat?
Yeah, download it, bro. Talkie Chat, download it right now.
Oğlum ben sinirlenmeye başladım hadi.
All right, bet. I'm gonna go download it.
Find your soulmate on here, bro.
All right, bet.
Lan hadi lan.
I'm gonna download it.
Talkie.
Hay ben senin. Haydi. Yine karakter gelmeyecek.
Oğlum bende daha Chester yok ki. Bende Chester var mı? Neyse, elmas kazandım abi de. Oğlum bende Chester var mı yani şimdi? Chester. Aa yok. Ay neyse. Öf neyse ya. Gel El Primo gel. Evet. Aldım El Primo'yu. Arkadaşlar El Primo aldık. Ama neden 290 elması aldığımızı ben de bilmiyorum. Çok sinirliyim. Lan oğlum hadi sana. Ama bu nasıl bir şey? Bu nasıl oyun? Ya bu nasıl oyun da? Lan oğlum ben hiper şarj mı açtım da böyle ses getiriyorsun? Hiper şarj mı açtım ben? Ya bunları ben almayı unutmuşum. Al. Kredi 25 elmas. Bunda. Abicim ben El Primo ile oynamak istiyorum. Da neyse şunu da alalım. Ah, bir de bunu alalım. Bir de bunu aldık. Tamamdır. Dance. Arkadaşlar ne kadar çok şey açtığıma baksanıza. Daha çok elmas alıp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu arada neyse bu video bu kadardı. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bu videoyu hatta birkaç saat sonra tekrardan çekerim. O zaman görüşürüz. Bay bay.